Müşterilerinizin Venka Yapı ile çalışmaktan elde ettiği en büyük faydalar nedir?
Müşterilerimiz Venka Yapı ile çalıştıklarında üç önemli avantajları olacak. Güven, kalite ve şeffaflık. İç mimarlık alanında hizmet sattığımız için, hizmet sunduğumuz için insanlar bitmiş bir ürün satın almıyorlar. Aslında hizmet satın alıyorlar. Bu hizmet de satın alırken bir birikimlerini ortaya koyuyorlar. Bu birikimlerinin karşılığını almak istiyor aslında insanlar. Müşterilerimize sunduğumuz en büyük avantaj da şu: biz diyoruz ki sizlerin harcadığınız her kuruşun karşılığını biz size vereceğiz ve bunu garantili bir şekilde veriyoruz. Bizler Venka Yapı olarak yılda 2500 metrekareden fazla kapalı alan tasarlayıp uygulamasını yapıyoruz. Bu şu demek, aslında 2500 metrekarelik alan 13-14 katlı bir bina demek. Yani biz yılda bu kadar bir üretim yapıyoruz. Bunların hepsinin de garantisini veriyoruz. Yani işçilikten veya kullanıcıdan kaynaklı hataları biz anında tespit edip sorununu gideriyoruz.